Selamun aleyküm. Hayvanlarımıza şu gördüğünüz bitkiyi açtım. Gördüğünüz bitki şeker sorgumu arkadaşlar. Şeker sorgumu. Ot amaçlı ektiğim şeker sorgumu. Akşam yemlemesine daha var. Akşam sağım saati yaklaştı. Sabahki yemi bitirmişler. Önleri boş kalmasın diye bir balya, pardon iki balya şeker sorgumu açtım. Hayvanların hepsi kalktı geldi. Yiyorlar. Şeker sorgumu biliyorsunuz bir yaz bitkisidir. Yazın elde edebileceğiniz bir ot türüdür. Bunu iki çeşit yapılabiliyor. Ot amaçlı. Bunu ben burada birinci biçimi kuru ot yaptım. İkinci biçimi yakında biçeceğiz. Orayı silaj yapacağım. Silaj olarak değerlendireceğiz. Çünkü tarihler Ekim ayın başını gösteriyor. Bugün ayın ikisiyiz. Bu tarihten sonra bunu kurutmak zor. Havalar sıcak gidiyor ama önümüzdeki günlerde bu kadar sıcak gideceğini bilemiyoruz. O yüzden silaj olarak değerlendireceğiz. Hayvanlarımızın iştahla tüketiyor bu otu. Görüyorsunuz. Evet. Hani mucize bir ot değil ama bir ot, biliyorsunuz, protein değeri olan, içinde şeker oranı olan, birazcık da enerji takviyesi yapmış oluyoruz. Mucize bir ot diye bir şey yok. Yem bitkilerin hepsi hayvanlar için yarar. Kimi daha iyi, kimi biraz daha düşük içerikleri olabilir. Bu tabi sizin hasat yaptığınız döneme de bağlı. Erken hasat, geç hasat, çiçeklenme dönemi.
Gibi zamanlarda hasatta bu içerik değişir. Hayvancılık yapan arkadaşlar iyi biliyorsunuz bunları. Tekrar tekrar üstüne düşmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi hayvanlar yeter ki önlerinde lezzetli bir kaba yem olsun. Bunu tüketiyorlar. Evet. Buradaki kuruda olan hayvanımız da uzlaşmaya çalışıyor. Evet. Bunlar kurudaki hayvanlarımız. Ağırlıklı olarak sap balyasıyla karışık mısır silajı. Burada da düvelerimiz var. Buradaki düveler 10-12 aylıktan itibaren 18 aylığa kadar hayvanlarımız. Gebe düvelerimiz var. Boş olanlar var. Tohumlamaya başladığımız genç hayvanlar var. Şu gördüğünüz hayvanlar gebe. Şu yandakiler tohumlama dönemi gelen hayvanlar. Şuradan şunlar, şu 4 tanesi. Hayvanlarımız bu şekilde. Arka tarafta doğumhanemiz var. Burada iki tane hayvanımız, ikisi de düve. Birinci yavrularına gebeler. Yakın zamanda doğum yapacaklar. İşletmemiz bu şekilde. Buradaki hayvanların hepsi orijinal Almanya ve Avusturya simentali. Tabiri caizse sütçü simental veya Fleckvieh diyoruz biz bunlara. Fleckvieh hayvanlar.
Evet arkadaşlar. Sağımdan önce şöyle bir ara öğün hayvanlarımıza verdik. İştahla tüketiyorlar. İneklerimize afiyet olsun. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.